I think the girls with their nails done now. Girls with their
Bundan dengede durmuyordu. Şöyle gel.
Keşke.
Pardon pardon. Pardon kanka vallahi bilerek yapmadım.
Tamam Ben sıkı ya amına koyayım.
Bilerek yapmadım. Hayır. Oğlum ya, ya düzgün yedireceğim ya. Mete düzgün yedireceğim diyorum ya kanka.
Batu ağzını sıçarım bak.
Hayır yapmayacağım yapmayacağım. Tamam tamam yapmayacağım. Aç aç kocaman aç.
Ya. Hadi hayırlı olsun bu. Keşke o vurdun ya. Bir iki damla mayonez damlasaydı.
Ne yaptın lan?
Ne yaptı lan?
Koşu yoluna bıraktı adam.
Ne yapıyorsun?
Buz geldi mi?
Ne yapıyorsun oğlum?
Nasıl bir hareket ya?
Buz geldi mi? Getir gelmedi mi ya?
Yo, siparişi izle değil.
Oğlum ne yapıyor? Amerika'ya mı gitti adam?
Nijerya'da
Adam karşıya gitmiş amına koyayım.
Getir'den buz mu söylediniz?
He.
Samet başkasının evine gitmiş olmasın en son kaydedilenler.
Yok yanına bir şeyler söyledi de.
Ha.
Ha?
Hı.
Otel odası falan. Oraları.
Aptal saptal konuşma bak. Ya sen ne kadar gerizekalı bir adamsın ya. Götünü siktim senin bu gece.
Ya kardeşim.
Ozan'la Raki'ye gittim. Raki'ye gittim D J'de ta kaç sene önce. Lan bir gösterdi. Lan biri arıyor.
Ne yapıyorsun oğlum? Şey gibi oldu lan. Dayı gibi amına koyayım.
Ne yapıyorsun?
Röportaj veren adam gibi amına koyayım. Ne diyorsun ama?
Kanka bu fiyatlarla yapma bunu ya.
Açıklıyorum. Küçüklüğümden beri nickim Gugu, nedenini bilmiyorum.
Allah Allah.
sekiz yaşından internet kafeye giderdim Gugucu.
Sen mesela Kaptan Black de amına koyayım. O benim nickimdi, sen benden çaldın.
Ooo! Flash açıklama.
Ananı sikeyim.
Olaya bak. Ne diyor biliyor musun yayınlarda? Kaptan Black ilk ben buldum falan diyordu yayınlarda.
Siktir git. Amcık.
Siktir sen Kaptan Black'in lise tartışılır o konu.
Ha siktir.
Aa. Bir siktiri boktan bir oyun.
Bir de hikaye. Yapma babasının oğlum babasının adı ya.
Küfür etme Et amına koyayım bana ne ya.
<laughs> Bir dakika küfür etme amına koyayım. Ben böyle o kim amına koyayım?
Ahmet amca Medusa.
Medusa Ahmet.
Haberim yok ha.
Medusa Ahmet'in oğlu Şeytan Samet.
Sadece orası.
Hades mi amına koyayım?
Ah koptu. Ah çok iyiydi.
Hades Samet. Oğlum aslında olur ha sen.
Çakır sen.
Ver ağzına.
Batuhan.
Ver ben vereceğim ağzına.
<laughs> Oo, bir dakika.
Ver ver.
Heh, aynen sen.
Hayır.
Aynen.
Ya buraya geleceksin.
Karşılıklı. Bir tane daha dürüm söyleyin, sen de onun ağzına ver kanka.
Geç oraya. Yarrağı
<laughs>
Ver.
Canı çekti galiba kanka bence.
Anam abi sigara tutsana.
Sağlam vermen lazım.
Bunlar nadir bulunan maymunlardan.
Ver de rahatla hadi.
Bir dakika, bir dakika, bir saniye. Bir saniye, bir dakika.
Biraz biraz dön, dönsün, gözükmüyor, gözük,
Dur, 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 ya, bir dakika.
Ya kanka anasını sikti ya.
gözükmüyor, dön dön.
Alın bunu ya.
Dön dön. Hadi.
Huzur kanka. Adab-ı muaşereye aykırı yani bence bu.
Tuvalette kim var?
Kimse yok. Herkes.
Mete ışığı kapatsana kanka.
Ben unuttum herhalde ya.
Vay, tasarruf.
Dönmesin şunu kapatın.
Bir şey olmaz kardeşim.
Dur ben ben kapatayım.
Oğlum bu ışığı elektrik ya Mete kalksın ya.
Tasarruf.
<laughs>
Çakır versene.
Kanka gel, gelenek diye.
Samet ama telefonun şeyi açık oğlum ya. Ekran açık ya.
Nerede o?
Telefon boş. Al kral.
Etiketli.
Makara. Ha, eyvallah sağ olsun.
Hı.
Kaptan Black diye etiketlemiş ama. Turuncu, turuncu nikli.
Ne yazmış?
Kaptan bile kalmadı ki ortağım Samet oldu artık.
Öyle miydi lan senin eskiden ismin?
Kakol Samet.
Ne ne ne?
Biri, biri lütfen şunu sağ pedal alıp bana alsın lütfen.
Samet.
Kako. Arkadaşlar lütfen biri şunun klibini alıp bana atsın.
Açanın.
<laughs> Bayağı duygulandı amına koyayım.
Şu Dubai'ye bağlanalım artık yazmışlar bak.
Oğlum Dubai bize bağlanacak.
Kaç saat farkı var lan arada?
Bilmiyorum.
Dört.
Ben bir saat önce yazdım. iki saat fark varsa iki saat, bir saate bağlanırız.
Bu ne amına koyayım? Yarrak yarrak şarkılara geçti.
<laughs> Ya salak ne alaka?
Ne alaka amına salak.
Ne alaka ya ama? Orada zaman ilerliyor, burada ilerlemiyor mu ama?
O nasıl bir sistem?
Ananı sikeyim şu an var ya bütün bilim adamları yamuldu amına koyayım. Takla attı, ters döndü, bir şey oldu amına koyayım. Beni niye sikiyorsun uşağım?
Kimse anlamaz.
Sen beni sikme de niye peki o zaman o listede B T S var? Ya kuzenim mi koymuş amına koyayım o listeye? <laughs> Allah'ını sikeyim. Küçük parmağını vurdu.
Adam yıkıldı oğlum. Dur bir dakika amına koyayım.
Adam yıkıldı küçük parmağını vurunca.
Kanka yalnız bir şey söyle.
Kaçta kalmışsa ben göremiyorum ki. Bilgisayardan bakmam lazım. O zaman da yayın kasıyor.
Hayır, bilgisayara asla dokunma.
<laughs> Tamam kanka bu kadar üzülme ya.
Bilgisayar şu an oğlum bilgisayar deyince bile o alınıyordur
Tamam.
Ünlem sap yok mu?
üstüne amına koyayım. Kasıyordur yani. O bana görev verecekler diye bilgisayar telaşa giriyor amına koyayım.
Ünlem sab yok galiba.
Uyu. <laughs>
Büyü mü yapıyor? Amına koyayım. Buyu ne ya? Şöyle yap bak.
Böyle yapmıyorlar mı?
Amına koyayım hipnoz ediyor sanki pezevenk.
Bak şu A S M R yapacağım Batuhan.
Yıldız var ya amına koyayım.
Uyu orospu çocuğu. Uyu. Uyu orospu çocuğu. Uyu. Oldu. Al.
Allah aşkına. Şuna bak.
Yani oturuyoruz, içiyoruz ama gündüz vakti. Niye gündüz vakti? Herkes eve kayacak ya belli bir saatten sonra. Ayıkmasın diye anneler babalar. Lan içtik içtik. Bizim de bir arkadaş var. Caner diye, kulakları çınlasın. İzliyorsa da amına koyayım. Neyse. Ondan sonra böyle durdu. Kanka ben çok iyi içerim. Şöyle içerim, böyle içerim. Atıyor tutuyor. Ondan sonra içtik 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 içtik. Biz en son yeşil kusuyordu amına koyayım yani.
Ne sikeyim ya.
Hulk gibi amına koyayım.
Hayatımda ilk defa yeşil kusan birini gördüm kanka ya.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Samet böyle halıdan amına koyayım. Faraşla topluyor böyle. <laughs> Dur yeter amına koyayım çocuğu, kısma kısma. En son minibüste giderken ben böyle hani yanında oturuyor ki beraber dönüyoruz.
Bak adam üç kaç içti ya? üç dört üç bardak falan dört kere kustu ya. Ananı sikeyim, nasıl bir mide var ya?
Ama kanka bence o işte bir gariplik var.
Orospu çocuğu yediğinden fazlasını çıkardın ya. Ya evden yediğini bize getirmiş orospu çocuğu. Oğlum lanet ettim ya. Bir de yeşil kanka. Ya neyi günahını almayayım şaka.
Beraber.
Ben amına koyayım elimde bile damına evi temizledim.
Oğlum. <laughs> Ne bilesin faraşla alıyor amına koyayım. Böyle yani topluyoruz yani. Neyse. Abi ama sıkıntı ne biliyor musun bence oradaki? Bu dedi ki bizim burada dedi bir tekel var dedi. Oraya gidelim, oradan dedi şey alacağız, içki alacağız. İyi tamam gittik. Adam dedi ki bize bir tane de tekila var dedi adam bize. Hatırlıyor musun onu amına koyayım? <laughs> Tezgahın altından tekila çıkardı adam bize. Amına koyayım adı yok sanı yok. Bildiğin kafasını sanki herif mumla kapatmış böyle. Ulan biz bunu güzel ölürüz amına koyayım yani. Onu aldık, bence ondan olabilir kanka yani. O çocuk zehirlendi ondan yani.
Sikeyim ya. Ya kanka bak ne olursa olsun ya uranyum içse amına koyayım.
Ama bize bir şey olmadı.
Böyle bir kusum yok kanka. Duruyor böyle. <clears throat> Ananı ya git siktir git orospu çocuğu.
Ama abi hiç istifini bozmuyor işte. Sanki mekanda istemeyecek.
Ya hayır la şuraya ba banyo şuraya siktir git ya, midem bulandıysa kalk bir ayağa kalk ya.
Amcık kalk içeri gir alabilirsin ha.
Oğlum lanet bir şeydi ya vallahi diyorum.
Harbiden böyle pezevenk.
He oranın ışığını söktüm, karanlık ora.
Saat orada çalışıyor ya.
<laughs>
Sen o ana sen o lambayı mı söktün?
<laughs>
He o lambayı söktüm buralar.
Oğlum bay mı? Oğlum bay mı söktün? Ya senin var ya o şiveni sikerim ha. Yalandan şive yapma, sikerim seni. Tamam kanka. Otur ne olur.
Oo, bir dakika. Kanka bir şey söyle bak.
Kanka şaka yapıyoruz burada birbirimize. Şaka yapıyoruz.
Sikerdi vallahi.
Karşı masada böyle bir adam oturup böyle bana hareket yapsa ben vallahi korkarım ha.
Aa, haklısın kanka, şaka yapıyoruz ama sikerim seni hakikaten bak, otur oraya.
Bak çok net söyleyeyim yani.
Daha bu uzatma ya.
Amına koyarım ha.
Arkadaş ayak alakası yok gitmenin.
Salak salak hareket yapma, o gerçekten ban sebebi.
Yo Gugu var ama sanki biraz ayak şeyine alındın sanki.
Ayak alakası yok.
Oğlum niye götürdün oraya ya?
Var var ama. Şey demedin mi sen bana en son? Başörtülü kızla ayaklarını atıyor habire.
Ne?
Vay amına koyayım.
Ya oğlum sikeceğim şimdi ya.
Var mı böyle bir şey amına koyayım?
Ya bu nasıl bir şey döndü ya.
Ananı sikeyim, o ne ya?
Samet salak salak konuşma oğlum, öyle bir şey demedi adam amına koyayım ya. O muhabbette ben de vardım, öyle bir şey demedi ya.
Ben öyle... Yanlış hatırlıyorum demek.
Samet bak.
Hem yanlış hatırlıyorsun hem yanlış hatırladığın gibi yani.
Samet bak kaşınıyor.
<laughs>
Baktı baktı kalktı.
Samet Ciguli, anan Ciguli.
<laughs>
Artık bu kanalda banlısın Ciguli.
Oğlum durduk yere adamı niye adamı niye banladın durduk yere kanka? Açın ya.
Açma.
Ama şey muhabbetine anlatıyoruz, konuşuyoruz, ediyoruz. Gerçekten geçenlerde Samet senin için sıkıyoruz kardeşim şu anda.
Ne oluyor lan?
Aha. Size daha ne yapayım orospu çocukları.
<laughs> Salak
Aman
Bak havai fişek gösterisi yapıyorum.
mısın?
Daha ne yapayım ya?
Ya tamam da bize niye sövüyorsun ya amına koyayım?
<laughs> Seda abi.
Allah Allah.
Samet bu hak etti ya sakal tıraşını.
Şart oldu ya bence.
Yarrağı yedi ki zorla keseceğim.
Şart oldu.
Bak işte bak yetersiz yazıyorlar sana, gördün mü?
Ya oğlum ne makara yapıyoruz ya şurada, Allah Allah.
Al iktidarsız diyorlar.
<laughs> Ne diyor?
Yok kaldıramıyorum şu an.
İşte ananı sikeyim. Senin chatine saracağım şimdi bak sen.
Hayırdır ya, bir dakika nereye geldi o? <laughs>
Ya banlama oğlum adamları.
Kim o iktidarsız diye?
Bırak bak. Bugün ya <laughs> ya oğlum banlama adamı ya, banlama ya.
<laughs> Ya öyle bir şey yok oğlum. Bu, bu salladı ya.
Şu an iyi, tamam.
Ne var yaratık? <laughs>
Sese bak ya, Allah'ım yarabbim yarabbim.
Ne yapıyor lan o?
Ne yapıyorsun lan? Nasıl? Çok bakma, beş saniye bak.
Harbiden de.
Biz alıştık amına koyayım sen.
Ozan şoka uğradı lan.
<laughs>
Asker kaçağı bir şey yazmış, okusana.
Bir sigara alabilir miyim ben?
Asker kaçağı.
Asker kaçağı.
İsmi Pembe.
İsmi ne? Pembe mi?
Pembe.
Herkes de farklı görünüyor ama o renkler.
Yok aynen. Asker kaçak.
Ben niye bulamadım ya?
Ne yazmış lan, ben göremedim amına koyayım.
Samet'in önündeki tabaktaki de yarrak mı yazmış? Tövbe estağfurullah ya. Öpüyorum. Allah'a emanet olun. Teker teker herkese, gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Burada bizle beraber olan.
Güle güle dombiyayım.
Cansınız gençler. Alkol kötü bir şey, içmeyin.
Tabi orası öyle. Sen de bir nefes R P'yi öğrendin amına koyayım. Agalar.
Bunun için mi geldim bu tarafa?
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Öpüyorum.
iki G ile değil mi lan?
Kendinize dikkat edin. İnşallah kasmadan gözükmüştür diye temenni ediyorum. Öpüyorum. Allah'a emanet.